Ve milletinin empoze edildiği nokta diğer ırklardan, diğer insanlar tarafından empoze olunmaya başlıyoruz. Bu konu hakkında iyileştirici bir politikanız var mı?
Evet, mülteciliğe karşıyız.
Teşekkür ederim. Biz de.
Yani misafir etmek evet.
Aynı partiyiz.
Evet. Misafir etmek evet bir yere kadar ama çok ayrıcalıklı davranmaları da hoş değil. Örneğin herhangi bir hastaneye gittiğiniz zaman ilçelerde onlar öncelikle tedavi oluyor, siz tedavi olamıyorsunuz. Bu vatandaş arasında ayrıca tepkiye sebep oluyor. Bunların yeniden düzenlenmesi lazım. Ayrıca sosyal medyada yayınlanan bazı şeyler filan da iyice arayı açıyor. Bir an evvel bence de işte Esad'la konuşup ne yapacaklarsa yapıp onları geri göndermenin çaresine bakılması lazım. Çünkü yarın başka sorunlar ortaya çıkacak. Dün birisi söyledi, ne kadar doğru bilmiyorum. İstanbul'da Taksim'de haracı onlar alıyor şimdi artık esnaftan deniyor. Yani iş bu hale gelmesi çok üzücü. Kayıt yok çocuklar. Kaç tane Suriyeli var bilmiyoruz. Bilmiyoruz, gerçekten bilmiyoruz. Mesela Beypazarı 40 bin nüfus var merkezin, 8 bin tane Suriyeli var. 8 bin. Çoğu tarlada çalışıyor şimdi. Tamam yani ama yarın bunların çocukları olacak filan derken zaman içerisinde başka başka sorunlar çıkacak. Bunu görmek için alim olmaya filan gerek yok. Bunu sizler de yaşıyorsunuz. Yani herkes yaşıyor. En azından kültür farklılığı nedeniyle bu çatışmalar kaçınılmaz bir şekilde olur. Öyle değil mi? Olur. Yaşam tarzı size uymuyordur, batıyordur bir şekliyle. Sizinki de ona batıyordur. O kültür uyuşmazlığı falan olacak. İnşallah bir an evvel bu hem yukarıdaki savaş hem aşağıdaki biter de bir an evvel ülkemizde huzura kavuşur. Bu kadar masraf etmekten kurtulur. Ama yakamızı kolay bırakmayacaklar. Bunu biliyoruz çünkü 100 yıldır bu işle uğraşılıyor. Evet, bitiriyoruz. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Boş verin.